Selamün aleyküm arkadaşlar. Oya Dünyam Esma kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yine güzel bir örneğim var. Kolay ve gösterişli arkadaşlar. Herkesin yapabileceği bir örnek. Örneğime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyerek yorum ve beğeni yaparak destek olursanız sevinirim. Kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum inşallah. Hemen şöyle daha önceden hazırlamış olduğum zürafalarım arkadaşlar. Bu şekilde. Hemen buradan bir zürafa yapıyorum. Zürafamın üzerine dönüyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın üzerine dönüyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Yani bir sinek kanadı yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Hemen sıradaki zürafama geçtim. Bir zürafa daha yaptım. Yine aynı şekilde zürafamın üzerine dönüyorum. Yine buraya bir tane sinek kanadı yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi ipimi burada kesiyorum arkadaşlar.
Burada şimdi üç, dört, beş tane boş bırakıyorum. Şöyle altıncı zürafama, hatta şöyle dört tane boş bırakıyorum arkadaşlar. beşinci zürafama ipimi tutturuyorum yine. İsterseniz daha altı tane de bırakabilirsiniz. Yine buraya sinek kanadımı yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi buraya başlangıç olarak üç tane yaptım arkadaşlar. altı tane arada sinek kanadı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu sıramızı bu şekilde tamamladık. Böyle hemen burada bir boş bırakıyoruz. Söylediğim gibi buraya altı tane de bırakabilirsiniz zürafalara. Bir tane boş bıraktım. İkinci zürafama ipimi tutturuyorum. Hemen diğerine geçerek şöyle bir köprü yapıyorum. Tekrar köprümün üzerine dönüyorum geriye. Buraya bir tane buraya bir tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Üzerine dönüyoruz pırpırımızın ve bu tepeye küçük bir pırpır yapıyorum.
Tekrar aşağıya iniyorum. Şimdi bir tane daha yapıyorum aynısından. Burada ipimi kesiyorum. Bu şekilde. Hemen diğerini de yapıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi burada yaptığım küçük pırpırım vardı arkadaşlar. İpimi yine tutturuyorum ona. Burada bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın üzerine dönüyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Yani buraya bir sinek kanadı yapıyorum arkadaşlar. Yine tekrar bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın üzerine dönüyorum. Şimdi buraya üç tane sinek kanadı yapıyoruz.
Şöyle üç tane sinek kanadımı yaptım. Hemen aşağıya iniyorum tekrardan. Ve buraya bir tane sinek kanadı daha yapıyorum. Evet, şimdi bu şekilde. Evet, şimdi diğer motiflerimi de yapıp hemen geri dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, örneğimin son hali bu şekilde. Söylediğim gibi herkesin yapabileceği bir örnek. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyerek, yorum ve beğeni yaparak destek olursanız sevinirim. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Şöyle yazmamın üzerinde de göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde. Yapanlara kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.